Kaç kez pazartesi balayacağım dediniz? Ya da bir dakika daha, sonra kalkarım. T. Erteleme, rahat o kisvesi altına da bir yağım tarz haline geldi. Gerçek u ki, ertelediğimiz sürece zaman Amasya Adalet ve Kalkınma Partisi gidiyor ve onunla birlikte fırsatlar da elimizden kayıp gidiyor. Hayaller kat üzerinde kalıyor. Planlar çekmecelerde birikiyor. Peki geriye ne kalıyor? Yapabileceğimiz bir iyi yapmam olman piman. Şimdi benimle birlikte dünün bağıranlar, sadece dileyenlerden ayıran nedir? Yetenek değil, ans değil ve kesinlikle para değil. Aradaki fark, birçok kişinin hor gördüğü ama dönüştürücü bir güce sahip bir alkanlıkta yatıyor: disiplin. Herkesin hezeyle sonuç istediği bir dünyada disiplinli olmak sessiz bir isyan eylemidir ve son derece etkilidir. Ama endişelenmeyin, duygusuz bir robot olmaktan bahsetmiyoruz. Öz denetim, odaklanma ve tutarlılıktan bahsediyoruz. Etrafınızdaki her dikkat dağıtırken kendinize hakim olmak önemli. Ve en iyi yan yeni yeyle veya varoluşsal bir krizi beklemek zorunda değilsiniz. Doğru tutumla hemen balayabilir ve 30 gün içinde rutininizde, üretkenliğinizde ve geleceğe bak açınızda köklü değişiklikler görebilirsiniz. Öyleyse şimdi kendinize söz verin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve bu yolculuğu sonuna kadar takip edin. Çünkü bu videoda hayatınızı değiştirebilecek alkan nasıl edineceğinizi keşfedeceksiniz. Ertelemekten sıkıldıysanız harekete geçme zaman. Hadi birlikte gidelim. Kaç kez kendinizi yarın balayacağım derken yakaladınız? Bu görünüşte zarar cümle, tüm hayalleri sabote etme gücüne sahip. Duygusal bir anestezik gibi deyimin aksine erteliyor ama aynı zamanda ilerlemeyi de engelliyor. Ve ne kadar çok tekrarlarsak, o kadar doğal geliyor ta ki bir gün, yıllar geçtiğini ve aslında hiçbir şeyin değmediğini fark edene kadar. Erteleme, bir yağım tarz haline geldiğinde bizi uyarmıyor. Ama farkına vardığımızda çoktan kapana keseleme oluyoruz. Ve en kötüsü sessizce elimizden çalıyor. Fırsatınız varken harekete geçmediğiniz için kaç fırsat kaçtınız? O iyi, o proje, her şeyi değiştirebilecek o alkanlık. Ne eksikti? Zaman mı? Hayır. İrade mi? Belki. Ama derinlerde as eksik olan disiplindi. İrade olmadan bile harekete geçme, alklanmadan bile inat etme, yorgun olsanız bile devam etme yeteneği. Ve ardından o yak soru geliyor: ne yapmanız gerektiğini biliyorsanız, neden henüz balamadınız? Cevap rahatsız edici olabilir ama özgürleştirici: sorun bilgi eksikliği değil, beceri eksikliği. Otokontrolü haber uki eğitilebilir. Disiplin bir kastı ve her kas gibi pratik, çaba ve istikrarla gelir. Tek bir alkanlı 30 gün boyunca düzenli olarak geliştirirseniz hayatınızın nasıl olacağını hayal edin. Mükemmel olmazdı ama gerçek olurdu. Günde bir ADM, iç direncin üstesinden gelmek, ego tükenmesini görmezden gelmek, rahatla teslim olma dürtüsünün üstesinden gelmek. Sihir yok, sadece Dayanıklılık, rutin, aksiyon gün be gün. Ve bu yolculuk imdi bağlıyor. David ve Ole aynı büyük hayalleri parlıyorlar, sadece düğündükçe bile insan içini kepere kepere eden türden. Hayatlarını değiştirmek, bari ulamak, kaz bir eyina etmek istiyorlar. Ancak aralarındaki fark, eylemde bulunmalarındaydı, daha doğrusu eylemsizliklerinde. David usta bir erteleyiciydi, balan her zaman yarına ertelerdi ki yarına kadar ertelemezdi. Erteleme, denemeden pes etmek için günlük bir davet gibiydi. Öte yandan Alej'in basit görünen ama her şeyi değiştiren bir özelliği var: disiplin. İlham veya sihirli bir motivasyon beklemiyordu. Bir rutin oluşturuyor, net hedefler belirliyor ve zor sabahlarda veya yorucu gecelerde bile yapması gerekeni yapıyordu. Mükemmel değildi ama istikrarlıydı. Bu, sadece üretkenliğini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda öz denetimini ve engelleri ama yeteneğini de güçlendiriyordu. Zamanla sonuçlar ortaya çıktı ve çok farklı seviyelerdeydi. Ole, David'in sadece hayalini kurduğu hedeflere ulaştı. Aradaki fark neydi? Görünmez ama güçlü bir güç: günlük eylem alkan. David pişmanlıklarla boğurken, Ole bağır bir hayat temeli olan küçük ama istikrarlı zaferler biriktirdi. Bu hikaye, Viktor Frankl'ın insan özgürlüklerinin sonuncusu olarak adlandırdığı gözler önüne seriyor: kollar karşısında harekete geçmeyi seçmek. David hayal kurabilirdi ama harekete geçmeyi seçen Alesh'ti ve bu seçim her şeyi değiştirdi. Disiplin, mükemmel olmakla ilgili değildir. Hatta hatalarınız için kendinizi cezalandırmakla ilgili bile değildir. Her şeyden önce bir disiplini korumakla ilgilidir. Günlük tutarlılık gücünüzün yetersiz göründüğü zamanlarda bile ilerlemenizi destekleyen bir alkanlıktır. Her gün bir bitkiyi sulamak gibi, yava yava edindiğiniz bir alkanlıktır. Bu bir deli gömleği değil, eylemlerinizi en derin değerleriniz ve amacınızla uyumlu hale getiren bir özdenetim eylemidir. Birçok kişi disiplini katılık veya ağır kontrolle kart, ancak gerçek disiplin esnektir. Yolculuğun iniş çıkışlar olduğunu ve önemli olan fırtınalarda bile yolda kalmak olduğunu anlar. Bu denge, dayanıklılığı artırır ve korkulan ego tükenmesini, yani bir strateji olmadan kendimizden çok fazla talep ettiğimizde ortaya çıkan irade erozyonunu önler. Beynin yönetici merkezi olan prefrontal korteks, davranlar, odaklanmayı ve bilinçli kararlar yönetmekten sorumludur. Disiplin eğitimi verdiğimizde, bu bölgeyi güçlendirerek, ayartmalara, ertelemelere ve günlük dikkat dağıtıcı unsurlara kar koymayı kolaylaştırır. Bu, sessiz ama kesin bir mücadeledir. Nihayetinde disiplin, değerli her şeyin üzerine ina edildi temeldir. Disiplin olmadan hedefler seraplara dönür ve hayaller kaybolur. Disiplinle birlikte rutin bir müttefik, Üretkenlik ise doğal bir güç haline gelir. Ve en önemlisi disiplin bizi gerçek mücadeleye hazırlar. Bu mücadele sadece harekete geçmekle ilgili değil, aynı zamanda akılcı ve sürdürülebilir bir şekilde hareket etmekle ilgilidir. Disiplin, beynimizin ileğiyle çoğu zaman düşündüğümüzden çok daha yakından bağlantılıdır. Buradaki kilit rol, planlama, karar verme ve dürtü kontrolünden sorumlu olan prefrontal kortekstir. Öz kontrol ve odaklanma sihrinin gerçekleştiği yer, burasıdır. Pes etme dürtüsü daha da yükseldiğinde bile bizi ayakta tutan o görünmez güç. Psikolog Roy Baumeister, güçlü ve pratik bir fikir ortaya atar: kas gibi çalışır. Zamanla güçlenerek çalıştırılabilir. Ancak aynı zamanda tükenebilir de. Bu, ego tükenmesi olarak bilinen bir olgudur. Bu, zor kararlarla dolu bir günün ardından erteleme veya rahatlama isteğine direnmenin neden çok daha zor olduğunu açıklar. Ama endişelenmeyin, cesaretiniz kırılmasın. Doğru alışkanlıklar, düzenli bir rutin ve küçük özdenetim uygulamalarıyla bu zihinsel kas güçlendirebilir ve erken tükenmeyi önleyebiliriz. TPK kademeli olarak antrenman yapan bir sporcu gibi, beyin de enerjisini ve odaklanmasını yönetmeyi öğrenir ve zorluklar karşısında bile üretkenliğini korur. Bu bilim, disiplinin mistik veya seçilmiş birkaç kişiye mahsus bir olmak gösteriyor. Herkesin geliştirebileceği bir beceri ve beyni anlamak, kalıcı alışkanlıklar oluşturma, erteleme alışkanlığının üstesinden gelme ve odaklı ve istikrarlı bir şekilde hareket etme konusunda bize stratejik bir avantaj sağlıyor. Tehlikeli bir döngüye hapsolmuş yetenekli yazar Sarah Tan, yarın farklı olacak inancıyla sürekli bir sonraki bölüme balamayı erteliyor. Erteleme, özgüvenini andıran sessiz bir pişmanlık getirerek sürekli bir gölgeye dönüyor. Ve sonra, nazik bir itme olması gereken durdurulmaz zor bir kartopuna dönüyor. Bu döngü sinsi erteleme suçluluk duygusunu, suçluluk duygusu büyük öz saygı ve büyük öz saygı eylemsizliği besler. Bu döngü ne kadar tekrarlansa, kişinin rutininin kontrolünü yeniden kazanması o kadar zorlar. En ilginç yan, Sara anlık rahatsızlıktan ne kadar kaçırsa, bu rahatsızlık onun içinde o kadar büyür ve üretkenliğini ve iradesini baltalar. En kötüsü, çoğu insan bu görünmez döngüyü bile anlamamazdır. Kendilerini yetersiz hisseder, nereden başlayacaklarını bilemezler. Ancak döngüyü anlarsak, odaklanma, özdenetim ve zihinsel dayanıklılığı güçlendiren küçük eylemlerle onu kırmak için stratejiler geliştirebiliriz. Önemli olan, özgüveni yeniden kazanmak için küçük bir adım bile olsa harekete geçmektir. Unutmayın, erteleme bir alışkanlıktır ve alışkanlıklar sonradan kazanılır. Ancak aynı zamanda yok edilebilirler de. Disiplin ve istikrarla, Sara ve siz de bu zihinsel hapishaneden kurtulabilir ve zayıflık döngüsünü güç ve dayanıklılık döngüsüne dönüştürebilirsiniz. Marcus Aurelius ve Epiktetos gibi kadim stoacılar, disiplin arayanlar için altın değerinde bir miras bıraktılar.
Gerçek gücün özdenetimde, yani etrafımızdaki dünya kaotik görünse bile kendi zihnini yönetebilme yeteneğinde yattan öğrettiler. Marcus Aurelius sokak sokakta olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var sözünü tekrarlayarak, özgürlüğümüzün seçtiğimiz tepkilerde yattan hatırlat. Bu içsel ustalık, öz ustağın temelidir, duygular inkar etmenin bir biçimi değil, onların kölesi olmama davetidir. Dürtülerimizi kontrol edebildiğimizde, ayakmalara direnebildiğimizde ve hedeflerimize odaklanabildiğimizde, üretkenliğimiz ve irade gücümüz doğal olarak artar ve erdemli bir özgelim döngüsü yaratır. Pratikte bu, meditasyon, günlük tefekkür ve öz gözlem gibi prefrontal korteksi güçlendiren alkanlıklar oluşturmak anlamına gelir. Bu basit egzersizler, odaklanma ve dayanıklılığı güçlendirmeye yardımcı olarak, bizi ertelemeye karşı savunmaz bırakan zihinsel yorgunluk hissi olan ego tükenmesine karşı korumasalar. Dolayısıyla, zihne hakim olmak kadim bilgelerin bir ayrıcalığı değil, rutinine yatırım yapmaya istekli herkesin eriyebileceği bir beceridir. Ve iyi haber o ki, bunu yaparak sadece disiplin kazanmakla kalmaz, aynı zamanda hayatınızın gidişatına karar verme konusunda gerçek bir özgürlük de kazansınsınız. Disiplin denince aklınıza hemen Spartalılar gelir, zorlu eğitimlerini mutlak güce dönüştüren savaşlar. Disiplinin sadece bedeni değil, zihni ve ruhu da nasıl şekillendirdiğinin canlı örnekleriydiler. Demir disiplinleri ve eşsiz dayanıklılıklarla dünyayı fetheden, yorulmak bilmez ve düzenli Roma lejyonlarını ayakta tutan aynı güç. Ancak disiplin sadece fiziksel güçle ilgili değildir. Toplama kampındansa kurtulan Viktor Frankl bize daha da derin bir öğretti, insan özgürlüğünün sonuncusu, kinin içinde bulunduğu kollara kar tutumunu seçmesidir. Ağaçların ortasında aman buldu ve öz denetimini korudu, disiplinin en karanlık umutlar bile canı tutan bir ate olabileceğini gösterdi. Bu tarihsel örnekler temel bir noktayı ortaya koyuyor, disiplin mekanik veya kat bir değil, karakterimizi şekillendiren bilinçli bir tercihtir. Üstesinden gelmemizi sağlayan, bizi direnmeye, ego tükenmesine direnmeye ve gerçek değerlere dayalı bir hayat kurmaya iten temeldir. Tam da bu içgörüyü bugün, günlük hayatımızda uygulayabiliriz. İster erteleme alkanlığına kar verdiğimiz içsel mücadelede, ister ulamak istediğimiz hedeflerde olsun, bu örneklerden ders çıkarmak, disiplini gerçek bir kişisel gelişim eylemi olarak benimsememiz için bize ilham vermenin güçlü bir yoludur. Nietzsche, disiplin arayanlar için güçlü bir fikir sunmuştur, kendini amak, ulabileceğimiz en büyük bardır. Kendine itaat edemeyen, emredilecektir diyerek, sağ ve içsel kısıtlamalardan kurtulmak için öz denetimin önemini vurgulamtır.
Bu, egonun ve ertelemenin dayat sınırlamaların ötesine geçme çağrısıdır. Bu üstesinden gelme, dünyaya kar değil, kendi sınırlarımıza ve alkanlıklarımıza kar bir mücadeledir. Her küçük günlük zafer odaklanmak, batan çıkarcılara direnmek, yorgunluğa rağmen harekete geçmek, bu kişisel özgürlüğe doğru ATL bir et değmeyre. Bu zihniyeti geliştirmek, alkan irade gücüne, iradeyi disipline ve disiplini dirençli bir yaşam tarzına dönüştürür. Nietzsche, disiplinin zorluğunu sürekli bir kendini geliştirme yolculuğu olarak görmemizi ister. Mükemmel olmakla ilgili değil, ego tükenmesi bizi Anadolu Ajansı çekmeye çalsa bile ısrarla devam etmekle ilgilidir. Bu aray bizi daha güçlü, daha odaklı kılar ve bizi anlık zorlukların ötesine geçen daha büyük bir amaca bağlar. Dolayısıyla kişisel gelişim açısından disiplin, derin bir kişisel gelişim sürecidir. Kendi zihnimizin efendisi olmamız, odaklanarak ve dirençle hareket etmemizi ve hayallerimizi gerçek, ulaşılabilir ve kalıcı hedeflere dönüştürmemizi sağlayan alkanlıktır. Novak Djokovic sadece tarihin en büyük tenis oyuncularından biri değil, aynı zamanda disiplinin canlı bir örneği. Rafael Nadal'a kar oynanan tarihi finalde fiziksel ve zihinsel dayanıklılığı zaferinde hayati önem taşıyordu. Ancak SR sadece oyununda değil, Djokovic'in sokak rutininde de yatıyor: dengeli beslenme, günlük meditasyon ve kusursuz öz kontrol. Djokovic, yeteneğin ötesinde disiplinin sporun ötesine geçip bir yaşam tarzına nasıl dönüştüğünü gösteriyor. Odaklanma ve iradenin öylece ortaya çıkmak günlük alkanlıklar ve kendini geliştirme zihniyetiyle geliştirildiğini gösteriyor. Bu istikrar, en büyük baskı ve zorluklarla karşı kaldığında bile onu zirvede tutan ey. Hikayesi ilham verici çünkü iyi eğitilmiş bir prefrontal korteksin gücünü yansıtıyor: dürtüleri kontrol etme, ego tükenmesiyle başa çıkma ve hedeflere odaklanma becerisi. Djokovic, disiplinin hayallerle bağ, ham yetenek ile sürdürülebilir bağ arasında köprü olduğunun kanıtı. O yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. Disiplin yolu zorlu görünebilir. Ancak odaklanmaya, iradeye ve her şeyden önemlisi istikrara istekli olan herkes için erilebilirdir. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek istiyorsanız, disiplinin bir seçenek değil, bir zorunluluk olduğunu anlaman zaman geldi. William Arthur Wharton dediği gibi mükemmelliğin bedeli disiplindir. Disiplin olmadan hedefler kat üzerinde kal ve erteleme hikayenizin kötü adam haline gelir. Seçim sizin, ya ertelemeye devam edin ya da hemen harekete geçin. Bağlamak için fark yaratan ve alkanla odaklan net hedefler ve öncelikler belirleyin. Yapılandırın bir rutin oluşturun, küçük eylemlerle ertelemenin üstesinden gelin, zihinsel dayanıklılık geliştirin ve sorumluluk bilincinizi korumak için destek alın. Her adım, öz denetiminizi ve odaklanmanızı güçlendirerek sizi daha üretken ve zorlukların üstesinden gelebilecek hale getirir. Disiplin irade gerektirir. Evet, ama aynı zamanda strateji de gerektirir. Motivasyonun sihirli bir şekilde ortaya çıkmasını beklemeyin, tutarlı eylemlerden gelir. Küçük adımlarla başlayın, her başarıyı kutlayın ve gerçekten önemli olana odaklan. Bir bar zihniyeti, hayatınızı değiştirecek bir rutin oluşturuyorsunuz. Unutmayın, disiplinli olun ya da hayallerinizi sonsuza dek unutun. Bu ifade kulağa sert gelebilir ama AC gerçek bu. Şimdi zihninizin, zamanınızın ve geleceğinizin kontrolünü ele geçirip geçirmeyeceğinize karar verme sırası sizde. Harekete geçmek burada başlıyor. Indira Gandhi bize güçlü bir ders bıraktı: özgürlük, disiplinli düşünce ve eylemdir. Bu söz, odaklanma, özdenetim ve düzenli bir rutinle yaşamın ne anlama geldiğini özetliyor. Gerçek özgürlük, kuralların yokluğu değil, hedeflerinize tutarlılık ve dirençle ulaşmayı seçebilme gücüdür. Bugün küçük bir disiplinle başlamak, hayatınızda bir dönüm noktası olabilir. İster daha erken uyanmak, ister gününüzü planlamak, ister sadece dikkat dağıtıcı eğlere direnmek olsun. Bu küçük eylemler hayalleri başarıya dönüştüren bir domino etkisi yaratır. Geleceğiniz disiplininizin ateşinde şekillenir ve her adım önemlidir. Öyleyse artık yarın beklemeyin. Zaman şimdi, harekete geçme zaman sizin ve anesiz. Unutmayın ki iradeniz zayıflayabilir. Ancak disiplin, geliştirildiğinde büyümenizi, odaklanmanız ve üretkenliğinizi destekleyen derin kökler oluşturur. Artık elinizdeki gücün farkındasınız. İlk adımı atmaya ne dersiniz? Bu alışkanlıklar bugünden itibaren rutininize entegre etmeye başlayın. Bu içerik hoşunuza gittiyse, disiplin, odaklanma ve bar hakkında daha değerli ipuçları almak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Engelleri ama yolculuğumuzda bize katın.